Yalı Çapkını dizisinin yeni sezon ilk fragmanı yayınlandı ve fragmanı izleyen seyircilerimiz görmüşlerdir ki sizlere aylar öncesinden beri verdiğimiz tüm bilgiler doğru çıktı. Yeni sezonda da Yalı Çapkını dizisi ile ilgili en doğru bilgiler bu kanalda olacak. Dolayısıyla hem bu bilgilerden mahrum kalmamak için hem de yeni sezonda Seyran ile Ferit'in bir bebekleri olsun ve ikisi barışsın diyenler mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü gerçekten sayımızı merak ediyoruz. Hadi şimdi fragman analizine ve gelecek bölümler ile ilgili tahminlerimize geçelim. Fragmanı dikkatli izleyenler için birçok detay var. Şimdi bu videoda hepsine değineceğiz. Yayınlanan fragmanı izleyen herkes çok büyük tepki gösterdiler ve yeni sezonda diziyi izlemeyeceklerini belirten büyük bir kitle oluştu. Peki Seyran ile Ferit ne zaman barışıp tekrar birlikte olacaklar? Öncelikle Ferit ile Seyran'ın alışveriş merkezinde birbirlerini gördükleri sahne çok büyük ihtimalle yeni bölümün son sahnesi olacak. Dizide 2 yıl zaman atlaması olacak ve çok önceden de söylediğimiz gibi hem Ferit hem de Seyran'ın hayatlarında yeni kişiler olacak. Tüm izleyiciler fragmandan dolayı tepkililer ve Seyran ile Ferit'in ne zaman barışacaklarını merak ediyorlar. Zaten fragmandan da gördüğümüz gibi Seyran ile Ferit birbirlerini seviyorlar. Fakat ikisi de inatlarından dolayı başka hayatlar yaşamaya çalışıyorlar. Zaten fragmanı dikkatli izleyenler anlayacaklardır ki Seyran ile Ferit birbirlerine iyi gelmediklerini düşündükleri için ayrılıyorlar. Fakat sizlere güzel bir haber verelim. Bu ayrılık çok uzun sürmeyecek ve en geç 5 veya 6 bölüm sonra tekrar barışacaklarını düşünüyoruz. İzleyiciler ikisinin mutlu olmasını görmek isteseler de, ikisinin kavuşup kavuşmayacaklarının altında yatan merak duygusunun da reytingleri arttırdığı bir gerçek. Seyran ile Ferit hayatlarındaki yeni insanlara rağmen önümüzdeki bölümlerde tesadüflerin onları birkaç kere daha karşılaştırmasının ardından aşklarına karşı koyamayacaklar ve tekrar barışacaklar diye düşünüyoruz. Fragmandaki bir diğer önemli detay ise Suna ile Abidin ile alakalıydı. Bildiğiniz üzere Kaya diziden ayrıldı ve önümüzdeki sezonda dizide yer almayacak. Geçen bu 2 yıllık süreçte Abidin ile Suna da barışmışlar ve hatta belki de ikisi gerçek hayatta da olduğu gibi evlenmişlerdir. Yeni sezonu sabırsızlıkla bekliyoruz. Çünkü bizce şu an izleyiciler tarafından büyük bir tepki olsa da zaman içerisinde reytingler yükselecek ve seyirciler memnun kalacak. Eğer reyting anlamında dizi istediği performansı gösteremezse de dizinin erken final yapma olasılığını da yüksek görüyoruz. Bunu hep birlikte önümüzdeki süreçte göreceğiz. Sizin fragman hakkındaki yorumlarınızı da mutlaka ama mutlaka bekliyoruz. Ayrıca yeni sezonda Seyran ile Ferit'in bir bebekleri olsun ve ikisi barışsın diyenler mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü gerçekten sayımızı merak ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.